Hocam 7 hafta sonra gelen yenilgi, bugün kaybettiniz Bursaspor karşısında, neler söylemek istersiniz genel olarak?
Evet, skor olarak kaybettik ama inan ben şu yönden bakıyorum. Her zaman onu söylüyorum zaten. Biz lider olduğumuzda da galip geldiğimizde de hep aynı şeyi söyleyeceğiz. Yukarı oyuncu yetiştirme anlamında bugünkü maç harika oldu. Ben iki takımı da, iki takımın hocalarını da tebrik ediyorum. Çok güzel izleme zevki, zevkle izlediğimiz bir maç oldu. Yani atraksiyonlar boldu.
Üst düzey bir maç.
Yukarıda yaşanacak olaylar bugün burada yaşandı. İşte bizim istediğimiz de zaten bu. Skordan çok benim için o önemliydi. Ben iki takımı da tebrik ediyorum yani. Güzel, izleme zevki olan bir maç izlettirdiler bize. Yukarısı için de harika bir sınav oldu bugün.
Evet, Denizlispor Başkanımız da geldi, yöneticiler de geldi. Daha iyi oldu değil mi hocam? Çocukların açısından, gençlerin, başkanların burada görmesi açısından.
Tabii.
Çünkü pek görülen bir şey değildi. Denizlispor Başkanı'nın altyapı maçlarını gelip izlediği. Ben uzun zamandır gelip gidiyorum, çok az gördüm.
Evet, başkanımız Mehmet Uz'a da buradan teşekkür ediyorum. Yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Gelip bizi burada onore ettiler. Bu çocuklara değer verdiklerini gösterdiler. Bu da bir ayrı bir anlam taşıyor bizim için. Bugün aslında her skorun dışında her şey güzeldi. Ama dediğimiz gibi biz skora ikinci, üçüncü şekil olarak bakıyoruz. Bizim için oynanan oyun güzeldi. Yukarıdaki o atmosferi yaşamak güzeldi. Harika bir maç oldu. Ben başkanımıza da tekrardan buradan teşekkür ediyorum.